Yani bir anda askerden nefret eden bir adam da bir anda askeri o Allah razı olsun Kenan Paşa Hazretlerinden diyebiliyor yani.
Ya bir kere bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim bir saniye. Ben mesela yine kendimden örnek vereyim. Ben topluluk içinde mesela asla namaz kılamam.
Kimin?
Kılamam. Topluluk içerisinde namaz kılamam.
Neden?
Bana göre çok yani çok mahrem bir şey geliyor ya.
Sebep?
Resmen Allah'la gizli bir kabindesin ve onunla konuşuyorsun.
Nerede kılarsın? Ha, nerede kılarsın?
Bilmem ya kendi gizli illa.
Ama o zaman hayır, burada yanlışsın.
Hayır mesela bak ben söylüyorum yani ben söylüyorum ya sen gidip cemaatle kılabilirsin mesela.
Ayet var Esra'cığım, ben burada tamam ha o zaman ama doğru değil. Tamam doğru değil. Tamam doğru değil. Hayır doğru değil.
Ama ben mesela camiye girdiğim zaman mutlaka bakarım az kişi varsa o zaman girerim.
Bu söylediğin.
Yani sanki şey gibi bir sürüyle beraber hareket etmiş gibi geliyor.
Hayatım bir şey söyleyeceğim.
Cemaat önemli değil mi canım?
Ama bu sadece bak şimdi bu senin doğrun oluyor. Bu senin doğrun, bu kendi doğrun. Oysa ki ayettir. Allah diyor ki biz yeryüzünü insanlara mescit kıldık diyor.
Mescit kıldık diyor. Tamam işte bundan bahsediyorum.
Tamam, Allah mescit kılmışsa ben saatim geldiyse şurada da namazımı kılarım. Saatim geldiyse havaalanında da kılarım.
Kimseyi yargılamamak lazım canım tabii.
Şimdi sen söyledin, Allah diyor ki yeryüzünü bense mescit kıldım. Esra Elönü de diyor ki valla ben yeryüzünde namaz kılmam diyor yani.
İyi de
Ay hiç o manaya söylemiyor. Şimdi saçmalıyorsun Nihat.
İyi de şöyle bir şey var. Hayır bir saniye.
Hayır, o manada
Maun suresinde de
Hayır, o manada
söylemiyor ki.
vay o namaz kılanların haline diyor.
söylüyor.
Şimdi oraya girersen Maun suresinde de vay o namaz kılanların haline ki.
Neyin, kimin halini? Ne diyor?
Ya yine
Nasıl namaz kılanların hali?
Bambaşka bir şeyden bahsediyorum.
Tam öncesinde ne diyor?
Hayır diyorum ki Nihat, ben toplum önündeki
Hayır, öncesinde ne diyor vay o namaz kılanların hali?
ya Allah aşkına bu ilahiyat programı değil ama ya. Şu ayette bu dedi, bu ayette bu dedi.
insanların dinsel, herhangi bir şey ırksal söylemler içerisinde bulunması yani bu faaliyetlerin ya fiiliyatlarının görünmesini, hayır fiiliyatların, Nihat bir saniye.
Hı hı. O zaman peki senden rica ediyorum. Senden rica mesela haftaya sen türbanını çıkar
Ya yapma
Ay
ekrana o zaman.
ya. Bunu böyle anlatırsan gerçekten çok çok
yapma ya, hiç alakası yok ya
Ama bak ameller
ne
konuyla.
niyetlere göredir.
alakası var canım?
Ameller niyetlere göredir.
Fiiliyattan bahsediyorum. Diyorum ki bu bambaşka bir şey. Bu türban başka bir şey.
Ama belki de senin türbanın olsa sen de bu kadar yazılıp çizilmeyeceksin belki.
Türban bambaşka bir şey.
Nasıl?
Aa.
Allah Allah, belki de bu kadar yazılıp çizilmeyecek. Belki de bu kadar tepki almayacak. Şu an tepki alıyorsun yani.
Hiç öyle olacağını düşünmüyorum.
Ama sen öyle düşün, ben de böyle düşünüyorum mesela.
Ya türbanla falan ne alakası var? Şimdi sen de bunu oraya niye getirdin onu anlamıyorum yani.
Tamam, Allah Allah. Hayır, şimdi İslami bir objedir türban.
Gerçekten.
O açıdan söylüyorum yani.
Nihat, ben bir şeyden bahsediyorum. Diyorum ki eğer bir insan görünen bir yerde, tamam mı?
Dinliyorum. Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ben kendi düşüncemden bahsediyorum.
Tamam.
Ya ben tutup da bir toplulukta namaz kılmam diyorum. Çünkü ben kendimi Allah'la yalnız hissetmem. Bunu gözetirim diyorum. Bu benim düşüncem. Yani bunu şimdi türbana niye getirdin onu anlamadım.
Hayır, ben şuna bak.
Ya da bana yani şöyle bir şey var. Bir insanın ekranlar karşısında bir saniye.
Obje olarak değerlendirdim yoksa. Hı hı.
Bugün birçok İslami tesettür firması da podyumlarda insanların yani figüranlık olarak namaz kıldırmadı değil yani. Bambaşka bir şey. Namaz da sömürülüyor şu anda Türkiye'de. Şundan bahsediyorum. Bugün çıkıp kalkıp bir insan 100 rekat namaz kılsa ay ne kadar dindar insan demem yani ben. Bunu bir spor olarak görürüm. Bunu kameralar karşısında yapıyorsa. Bundan bahsediyorum.
Şimdi burada katılıyorum sana bak.
Sen eğer bak türbanla namazı bir yere getirirsen
Hayır, hayır, İslami
Sanki
o zaman bu ortaya bambaşka bir şey
obje olarak diyorum ben.
bugünkü
girer.
Hayır, İslami obje olarak diyorum.
odağımızdan çok uzaklaştık gibi
Evet.
Hayır.
Hayır
geldi bana
Hayır,
ben de
arkadaşlar.
bir cevap versinler
eğer sen tasavvuf
O zaman
diye
diyorsan
şöyle söyleyeyim.
bekliyorum zaten birbirlerine.
O zaman hayır,
Yoksa bir cevap versinler de.
Esra'nın söylediklerini teyit etme noktasında şunu söylüyorum. Ve Esra'nın söylenene katılıyorum. Şuna katılıyorum.
Evet, konjonktürel bir değişim yaşanıyor. Sanatçılar da bu değişimin peşinden gidiyor. Doğrudur. Şu sözüne de katılıyorum.
Bu değişim dediğin Umre'ye gitmek ve işte
Türkiye'de işte evet ben şimdi Esra doğru söylüyor. Şu söylediklerini doğru. Ben mesela bundan 5 sene önce, 6 sene önce Tayyip Erdoğan'ı sevdiğimi söylediğim için bana hakaret eden, küfreden sanatçıları bugün bakıyorum ki Tayyip Erdoğan'ın önünde onlar gidiyor. Ölüyorum, bitiyorum diyorlar. Umre'ye gidiyorlar. Bana sus sen yobazsın diyen kişi, ben Tayyip Erdoğan'ı seviyorum dedim diye yobazsın dediğim sanatçıyı Umre'den resimlerini gazetelere atmış olarak görüyorum. Yani bir dindar kesim var, dini tüccar kesim var. Buna katılıyorum. Bu doğru.
Bir saniye, ben şimdi bu sözlerimden
Din tüccarlığı yapanlar olabilir.
dini tüccar kesim var diyor.
yine sevdiğim insanlar var.
Sanatçıların içerisinde de var yani.
Bir saniye, çok özür dilerim.
Din tüccarlığı yapanlar var.
Yani burada genelleme asla yapmıyorum.
Hayır.
Nihat'ın söylediği gibi eğer bu işi bir pazar haline, bir endüstri haline ve bir tüccarlık haline dönüştürmüşlerse pek tabii ki bu zaten bizim görüp de ayırt edebileceğimiz bir şey. Ama kameralar önünde diyorum, yani bir şov olarak bu namaz olayı ya da bir ibadet şova dönüşüyorsa yani ben ya çok mu yanlış bir şey söylüyorum, bana çok
Bunda hemfikir Esra.
Ya.
samimi gelmiyor. Ya da hadi Umre'ye gidiyoruz, şuradan çek yavrum deniyorsa bana da
Tamam, doğru, doğru, katılıyorum.
Peki
çok şovdur yani.
Katılıyorum,
Ben hayır
Esra biraz önce
katılıyorum.
manevi anlamda vay be şu sanatçı da Umre'ye gidiyormuş demem yani.
Katılıyorum.
Herkes kendine yani böyle
iyi de
Katılıyorum.
Tabii bu sadece
bundan bahsediyorum.
Katılıyorum.
Türkiye'deki yeni modaya uyan, nasıl Özal
Doğru, burada bir sıkıntı yok.
sen de aynı şeyi düşünüyorsun.
zamanında, evet Özal zamanında nasıl papatyalar Milano'ya gidip alışveriş yapıyorsa şu anda da burjuva
Ben de öyle düşünmüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de öyle düşünmüyorum. Bu
kesim.
Evet.
zamana kadar manevi duygularını kısıtlayan veyahut göstermemeye çalışan birçok insan vardı. İş dünyasında manevi dünyası güçlü ama dışarıda öyle gözükmek onlara bir kara lekeydi. Şimdi bu AKP hükümetiyle bu birdenbire açıldı. İnsanlar rahatladı. İşte türbanlılar rahatladı. Artık kamuda da gözükmeye başladılar.
Ne kadar optimistsin.
Vallahi ben evet optimistim. Yani ben buyum zaten. Ve de insanlar merak ediyorlar. Dünyanın dört bir tarafını gezmişler. Orayı da merak ediyorlar. Maneviyata doğru dünyanın bir gidişatı da var. İnsanlar bir şeyi keşfetmeye çalışıyorlar.
Ya da
Ünlü
İşte
kaybederlerken Tanrı'yı öldürünce yeni bir Tanrı'yı
ünsüz gidebilir diyorsun.
yani işte bu kendi bulunduğu toprağın dini, İslamiyet'e de bir ne acaba, ne oluyordu, tasavvufta ne var, gerçekten Mekke nasıl, hani İtalya'ya gidiyor, oraya da gideyim bir bakayım, belki düzelir bir şeylerim, belki bir şey yakalarım.
bulmak ya da eski Tanrı'yı keşfetmek lazım.
Hani yoga yaparken, transandantal meditasyon yaparken birdenbire değişime uğrayan bir sürü de insan tanıyorum.
Bak Günsel, sana %100 katılıyorum ama
Ay, yani zan ederekten konuşmayalım. Yani bu insanlar gidiyorlar, döndükten sonra türbana da bürünmüyorlar.
Gülseli, ben seni çok iyi anlıyorum.
Yine eski hayatlarında devam ettiriyorlar bir sürüsü.
Ha, şimdi bu noktada soruyu soracağım Günsel'i. Biraz önce Esra dedi ya, Esra Elönü dedi ya biraz önce.
Özal döneminde de öyleydi.
Keşke işte eski şeylerin işte gitarı bırakmasa veya işte aynı şekilde. Şimdi burada mesela açık konuşalım. Biraz önce fotoğraflarını gösterdiğimiz ünlüler ve onların dışında hani kadınlar özellikle madem Umre'ye gittin o zaman oranı buranı niye açıyorsun diye de eleştiriliyorlar.
Gördük bir sürü tanıdığımız insanlar.
Yani sence aynı şekilde devam mı etmeli veya kapansa mı?
Kapansa başka, kapansa
Hayır, başka bir şey tabii ki.
Yani ben o eleştirileri soracağım şimdi de.
başka türlü eleştirilir. Açılsa başka türlü eleştirilir. Bu kendisiyle Allah arasında olan bir şeyi biz burada mevzu etmek çok abes diye düşünüyorum.
Ha, ünlü olduğu için
Şimdi ben burada bakın.
Ha ünlü, anladım.
mevzu ediyoruz canım.
Ünlü.
Gülseni'cim, Esra'ya katılıyorum. Esra belki de son yıllarda olan sanatın, sanatçının, gazeteciler de var yani. Bir anda hiç alakasız gazeteciler bile
Ertuğrul Özkök'ten
Ertuğrul Özkök
muhafazakar kesilmeye başladı.
bahsediyorsun.
gitmedi mi?
Yani umreler gidenler var. Yani bu dönüşüm sadece hani sanatçı üzerinden değerlendirme yapıyoruz ama enteresan bir tüccarlığa doğru gitmeye başladı. Mesela benim isim önemli değil.
Ama sadece bize değil ki kendileri yapıyorlar. Yani Mekke'nin fotoğraflarını yani Disneyland o yüzden diyorum yukarıdan.
Evet Esra'nın belki tamam süper. Ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. Pelin'ciğim, hayatım aynı şeyi söylüyoruz. Ve belki de bu aşırı dönüşüm, bu tüccarlık Esra'da inanılmaz derece samimiyetin bozulması noktasında rahatsızlık vermiş olabilir. Sonuna kadar katılıyorum. Zaman zaman Esra gibi ben de düşünüyorum. 10 sene önce programına gittim. Mini etekle beni programında karşılayan hanımefendiyi şu an ekranda türbanıyla görmek beni rahatsız ediyor. Ama riyadan Allah'a sığınırım, gıybetten inşallah samimidir diyorum.
Ya
Hüsnü zan ediyorum.
size ne?
Yani hayır diyorum ki
Bir başkası için.
Değişim varsa samimi bir değişim olsun diyor.
seninle aynı yerdeyim. Yani şu son günlerde inanılmaz bir dönüşüm dezenformasyonu olmaya başladı ki kimin halis bir şekilde temiz niyetlerle gittiğini, hani sanatçı üzerinden değerlendireceksek eğer, veya kimin samimi olup olmadığını bilemiyoruz.
Ya ayrıca bana ne?
Bu da
Yani gerçekten.
Ama bize ne?
ya bu Esra'yı rahatsız ediyor ama.
O Allah'la, hayır Allah'la onun
Evet.
Niye?
arasında olan bir şey.
Tamam da hı?
Esra öylesine sanatçıların öyle katı kuralcı bir şey söylemedi.
Ay, ünlü olmasından dolayı tartışıyoruz arkadaşlar.
Ya bunu
Sonuçta bu...
Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
Hayır ama orada fotoğraf çıkmasını da Allah aşkına şunu da söyleyelim.
Yani
Ben ikinizin arasında bir noktada duruyorum. Senin de yani bir taraftan
ha benim Esra'ya, Pelin'cim, benim Esra'ya katıldığım yerler var. Ben sadece Esra'ya hani ben bir şeyine katılmadım.
anlıyorum. Biliyorum, anladım bunu.
Bir şey söyledi. Ben dedi ulu orta namaz kılmak, insanlarla namaz kılmak istemiyorum. Ben dedim ki hayır, Allah diyor ki biz yeryüzünü sizlere mescit olarak yarattık diyor. Buna katılmadım. Yoksa diğer söylemlerini son derece doğru buluyorum.
ama bu benim görüşüm.
Tamam ama bir dakika ben cümlemi
Tamam,
Sadece ben şahsi
bitirmedim.
bir sıkıntı yok hayatım.
olarak kendimi rahatsız
Pelin'i bir
Hayatım
hissediyorum yani.
dinleyelim mi
tamam.
Cümlemi
arkadaşlar?
Ben de kendi görüşümü Allah'a
tamamlamak istiyorum burada.
Tamam Pelin,
Tabii.
söyledim. Özür
pardon Pelin.
Şimdi şöyle bir...
diliyorum Pelin.